İkinci el motorlu kara taşıtları ticaretindeki 6 ay 6 bin kilometre kuralı ve ilan kısıtlamasının süresi uzatıldı. TicaretBakanlığı bu düzenlemelerin uygulanmasını 1 Ocak 2026 tarihine kadar 6 ay daha devam ettirme kararı aldı. Bu önlemler, otomotiv sektöründeki spekülatif fiyat artışlarını ve stokçuluğu engellemeyi, böylece adil ve istikrarlı bir piyasa ortamını yeniden tesis etmeyi amaçlıyor. Yürürlükteki düzenlemelere göre ikinci el motorlu kara taşıtı ticaretiyle iştigal edenlerin motosiklet, otomobil ve arazi taşıtlarını ilk tescil tarihinden itibaren 6 ay ve 6 bin kilometre geçmeden doğrudan veya dolaylı olarak pazarlaması veya satması yasak. Ayrıca ikinci el taşıtların üretici veya distribütör tarafından belirlenen güncel satış fiyatının üzerinde ilan edilmesi de yasaklanmış durumda. TicaretBakanlığı bu kurallara uymayanlara önemli idari para cezaları uyguladı. 6 ay, 6 bin kilometre kuralı için yaklaşık 53 milyon TL, ilan kısıtlaması için ise 93 milyon TL ceza kesildi. Uzatma kararı, yapılan analizler ve piyasa gözlemleri sonucunda düzenlemelerin spekülatif fiyat artışlarını engellemede, stokçulukla mücadelede, haksız kazançları önlemede ve tüketici mağduriyetlerini azaltmada etkili olduğunun tespit edilmesi üzerine alındı. Uygulama kapsamı, yetkili ikinci el araç satıcılarının yanı sıra yetki belgesi olmaksızın bir takvim yılı içinde 3'ten fazla ikinci el araç satışı yapan gerçek ve tüzel kişileri de kapsayacak şekilde genişletildi. Noterler aracılığıyla bu tür satışların engellenmeye devam edileceği ve denetimlerin süreceği belirtildi. TicaretBakanlığı, otomotiv sektöründe fiyat istikrarını sağlamaya, adil pazar yapısını güçlendirmeye ve tüketici haklarını korumaya kararlı olduğunu vurguladı.